Selamlar dostlar. Dönemin son final sınavının <laughs> hazırlık videosuna hoş geldiniz. <laughs> Sesimi mazur görün. Ama öksürüğümü mazur görmeyin, hastayım neyse. Şu sınavı da bitirip siktirip gitmek istiyoruz. O yüzden hangi rengi seçelim? Çimen elleyelim. Çimen yeşilini seçelim. Kalınlığı arttıralım bakalım. Şimdi tarım reformundan başlıyoruz. Geç 11. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar askeri, ekonomik, kültürel alanında Latin Batı dünyası hem Bizans'a hem de İslam dünyasına karşı gelişme kaydediyor. Avrupa içindeki gelişmeler kendine özgü bir Batı kimliğinin oluşmasını olanak sağlıyor. 11. yüzyılda başlayan tarım reformu nüfus artışını ve şehirleşmeyi teşvik ediyor. Verimli tarım ürünleriyle beslenen şehirlerde yünlü kumaşlar gibi Orta Doğu'da veya Asya'da lüks ürünlere karşılık satılacak endüstriyel ürünler üretilmeye başlanıyor. Bazı güçlü krallar mali ve adli bürokrasiler aracılığıyla otoritelerini güçlendirerek Batı'da siyasi istikrar sağlıyor. Krallardan en etkilileri toplumun en etkin unsuru olan toprak sahibi aristokratları kraliyet çıkarlarına hizmet etmeye zorlamak gibi çeşitli stratejiler izliyorlar. Roma Katolik Kilisesi de entelektüel ve sanatsal faaliyetleri teşvik ederek önemli bir rol oynuyor. Aynı zamanda Fransızca, Almanca, İtalyanca gibi yerel dillerde üretilen edebi eserlerde artış yaşanıyor. Yani neymiş tarım reformunda tüm şeyler böyleymiş. Olumsuzluklarını görmedik daha. 9 ve 10. yüzyıllarda yıkıcı Macar ve Viking istilalarından sonra Batı Avrupa'nın nüfusu ciddi bir şekilde toparlandı ve artış gösterdi. Teknolojik yenilikler tarım reformunu getirdi ve bu da yiyecek tedarikini arttırdı. Daha fazla yiyecek olunca insanlar daha iyi beslenmeye başladı ve nüfus arttı. 7. yüzyılda Avrupa'da 14 milyon kişi varken 1300'lere gelindiğinde bu rakam değil sayı 74 milyon oldu. 1000 yılında insanların büyük bir bölümü küçük köylerde ya da uzak çiftliklerde yaşıyordu. Köylüler köylerin etrafında bulunan topraklardan küçük bir bölümünü tarıma kullanarak sürüyordu ki bu da çok zordu. Tarlalarda çoğunlukla buğday üretiliyordu ve bu da ekmek, yulaf lapası ve bira üretiminde kullanılıyordu. Sebze nadirdi, et ve balık da az bulunuyordu. Yüzyıl boyunca toprağın verimliliği çeşitli yemeklerle arttırıldı. İş gücünü azaltan yeni aletlerin icadı tarım reformunu sağladı. Çiftçiler su ve rüzgar değirmenini buğday öğütmek için kullanırdı. Fakat bunları başka işlerde kullananlar da vardı. Mesela testereyi kereste makinesine dönüştürdüler. Bu mekanik aletlere ek olarak hayvan gücü de daha etkin bir şekilde kullanılmaya başladı. Metal at nalları kullanılmaya başladı. Bu da atlara daha iyi bir yol tutuş sağladı. Daha da önemlisi atlar ve öküzler için yeni bir hamut. Atları arabaya koşarken boyundan geçirilen halka yapıldı. Daha önceleri hayvanların boynuna baskı yapıyor ve boğulmasına neden olabiliyordu. Bu yeni boyunluklar baskıyı omuzlara verdi. Böylelikle çiftçiler hayvan gücüyle Kuzey Avrupa'nın nemli ve ağır toprağını daha etkili bir şekilde sürebildi. Bak şimdiye kadar ne var? Hani eskiden şöyleyse ya da eskiden hani hafif şöyle sivriliyorsa tık yükselmiş, kalkmış bura. Bu yani tarım reformu. Tarım reformunun merkezinde karuka adı verilen ağır saban vardı. Bu toprağı derin bir şekilde yarıp havalandırarak ekim için gerekli mineralleri yüzeye çıkarıyordu. Karukayı çekmek için 6-8 at ya da öküz gerekiyordu. 11. yüzyılda hiçbir köylü ailenin o kadar hayvanı yoktu. Bu nedenle köylüler hayvanlarını birleştirerek bir saban takımı oluşturmak zorundaydı. Üçlü rotasyon sisteminin uygulanmaya başlaması tarım reformunun son ayağı oldu. Bu sistemde çiftçiler tarlanın bir bölümüne sonbaharda buğday ekiyordu, diğer kısmına baharda fasulye, bezelye, mercimek ekiyordu. Üçüncü kısım nadasa bırakılıyordu. Böylece yazın hem sonbahar hem bahar ekinlerini hasat ediyorlardı ve sonra ekilen tarlalar değiştiriliyordu. Buna üçlü tarla sistemi deniyordu ve verimliliği büyük ölçüde artmıştı. Ekilen toprak miktarı artmış, ilkbaharda ekilen fasulye toprağa azot sağlamıştı. Ayrıca hayvan gübresiyle birlikte ürün rotasyonu aşırı buğday üretiminden kaynaklı toprak yorgunluğunu azaltmıştı. Tarım reformunun toplum üzerinde önemli bir etkisi olmuştu. Öncelikle köylüler saban takımları için gereken koşum hayvanlarını ortaklaşa kullanarak tarlalarını yeni sabana adapte etmek için yeniden düzenleyerek üçlü ürün rotasyonunu koordine etmek ve hasat zamanını planlamak için işbirliği yapmayı öğrendiler. Bütün bu müşterek işleri yapabilmek için köy kurulları oluşturdular ve ortak karar alma alışkanlıkları geliştirdiler. İkinci önemli etkisi sistem sadece daha çok ürün üretmedi, aynı zamanda daha iyi, daha verimli ürün üretti. İlkbaharda ekilen fasulye ve diğer sebzeler protein açısından zengindi.
Orta Çağ tarım ekonomisi toprak sahipleriyle köylüleri bir yönetim sistemi olan malikane sistemiyle bir araya getirdi. Malikane sahibi lord genellikle büyük bir eve ya da taştan kaleye sahipti ve köylülere hakimlik ediyordu. Karısı malikanenin hanımıydı, lorda yönetimde eşlik ediyordu ve lord savaşa gittiğinde malikaneyi o yönetiyordu. Malikanelerin toprağında çalışan köylüler üç gruba ayrılıyordu. Serfler, mülk sahipleri ve ırgatlar. Serfler köle değildi. Yani lordlar serflere sahip değildi. Fakat serfler malikaneye bağlıydı. Yani oradan ayrılamazlardı. Serflerin kölelere nazaran bir takım yasal hakları olsa da yine de lordun rızası kanundu. Mülk sahipleri bağımsız çiftçiler olarak çalışıyorlardı. Kendi toprakları vardı ve lorda hesap vermek zorunda değillerdi. Köylü toplumunun en alt kesiminde ise ırgatlar vardı. Bu kişilerin toprak üzerinde hiçbir hakkı yoktu. Sadece küçük kıyıda köşede toprakları ekiyorlardı. 11. yüzyıldan sonra çoğu köylü aile kendi atalarından çok daha iyi bir konumdaydı. Tarım reformu sayesinde besin değerleri yükselmiş, kıtlıklar azalmış ve bebek patlaması nüfusun artmasına sebep olmuştu. Bebek patlaması sonucu ekilecek toprak miktarı malikanelerde artan nüfusu doyurmak için yeterli olmamaya başladı. Giderek artan sayıda genç ve şanslarını şehirlerde arıyorlardı ya da kendilerine yeni toprak arıyorlardı. İki seçenek de bu gençleri aileleriyle birlikte göç etmeye mecbur bırakmıştı. Peki bu insanlar nereye gittiler? Kendilerine gitmek için ya da ekin ekmek için yeni topraklar arayan bu göçmenler üç yöne gittiler. Cermenler doğuda Slav kavimlerinin topraklarına, İskandinavlar daha kuzeye ve Kuzey Atlantik adalarına ve Hristiyan İspanyollar güneye, daha önce Müslüman toprakları olan yerlere gittiler. 1100 ve 1300 arasında bu göçmenler Avrupa'daki toprakların neredeyse yarısını tarım toprağı yapmışlardı. 12. ve 13. yüzyıllarda tüm Avrupa'da şehirler genişledi ve kalabalıklaştı. Örneğin 1160 ile 1300 arasında Gent şehrinin duvarları tüm şehir sakinlerini alabilmek için 5 defa genişletildi. 13. yüzyılda Floransa'nın nüfusunun %640 arttığı tahmin edilmektedir. Büyümekte olan şehirler lordlar, piskoposlar, krallar için de problem teşkil ediyordu. Nüfus arttıkça şehirde tüccarlar giderek zenginleşti ve yaşadıkları şehirler insan ve para açısından kırsalda lordlarınkinden daha fazla kaynağa sahipti. Pek çok yerde genişlemiş şehirlerin vatandaşları kendi otoritelerini kurmak ya da şehrin özerkliğini sağlamak için lordlarından kurtulmaya çalışmıştı. Kuzey Orta İtalya'da şehirlerde şehir sakinleri yerel idare yani komün denilen bir birlik oluşturmuşlardı ve bu kısa zamanda şehirlerin yönetimlerinde etkin oldu. Komünler çevresindeki kırsal bölgeleri de kontrol altına alarak şehir devletlerine evrildi. 1070'ten sonra Kuzey Orta İtalya'da neredeyse 100'e yakın şehir komün kurulmuştu. Bu komünler özerk yönetimin kurumlarını ve kültürünü oluşturdular. Tamamen demokratik değillerdi fakat çoğunda erkek nüfusunun önemli bir bölümü kamu görevlilerini seçme hakkına sahipti. Kendileri de memur olabiliyorlardı. Savaşa gitmek ya da yeni vergiler toplamak gibi önemli konularda söz sahibiydiler. Ayrıca vatandaşların en zayıf üyeyi korumak, şehri kamu binaları ve anıtlarıyla güzelleştirmek, orduda hizmet ederek ve vergi ödeyerek şehri savunmak gibi şehirle ilgili sorumluluklarını vurguladılar. Haçlı seferleri esnasında pek çok Kuzey İtalyan komünleri, mesela Venedik, Cenova, Pisa, uluslararası öneme sahip limanlar oldu. Bu şehirlerden denizciler Haçlı şövalyelerini Kudüs'e, Mısır'a, Suriye'ye, Bizans'a taşıdı. Haçlı krallıkları yıkıldıktan sonra bile bu şehirler Doğu Akdeniz'de varlıklarını sürdürdüler. Kimileri koloniler kurdu, bu ticaret şehirleri sayesinde Batı Avrupa uluslararası bir lüks ürün ticaretine entegre oldu. Hala şundayız, hala bum, bum, hala up, up alıyoruz, up. Orta Çağ Avrupa'sında şehirler ekonomik zenginlik açısından oldukça başarılıydı. Peki 12-13. yüzyıllardaki ekonomik patlama nasıl mümkün oldu? 4 faktör vardı. Bak bu sınavda sorulabilir. Yani tam bir sınav. Tarım reformu, şehirlerin büyümesi, ulaşım, güç teknikleri. Ulaşım ve ticareti kolaylaştırmak için yöneticiler ve yerel Peki Batı Avrupa monarkları kendilerini nasıl güçlendirdiler? Fransa, Fransız kralları askeri fetihler ve idari reformlarla birliği sağladı. Çalkantılı zamanlarda hanedanlığın devamlılığı, sadakati inşa etmenin ve kaostan kaçınmanın en önemli unsuruydu. 1. Filip'ten 4. Filip'e Fransa'da etkili kralların tahta gelmesinin yanı sıra sınırları güvende tutma, bürokrasi kurma, kraliyetin egemenliği fikrini yayma ve hukuku egemen kılma konusunda istikrarlı bir politika izlendi. Kraliyet topraklarında askeri ve adli kontrolü sağlayarak Fransız kralları hanedanlığa bölgenin verimli tarlalarından ve Paris'in büyüyen ticaretinden önemli bir gelir sağladı. Kontrolü altındaki yerleri ve yeni fethettiği toprakları yönetmek için Fransız monarşisi Baili adı verilen yeni kraliyet görevlileri getirdiler. Bu kişiler maaşlı uzmanlardı. Bazıları Roma hukuku konusunda eğitim almıştı, doğrudan krala bağlıydılar ve kendi bölgelerinde bütün idari, adli ve askeri güçlere sahiptiler. Baililer Fransız hükümetini merkezileştiren bürokrasinin temelini attılar. 4. Philip, Güzel Philip diye de anılır. Kralın otoritesini büyük ölçüde genişletmiş ve kiliseyi kendi kontrolü altına alarak Fransız ruhban sınıfının papalık denetiminden muaf olmasını sağlamıştır. Sürekli savaşlarını finanse etmek için Yahudilerin topraklarına ve mallarına el koymuş ve onları kovmuştur. Ayrıca bir haçlı tarikatı olan Tapınak Şövalyeleri tarikatının topraklarına el koymuş, şövalyelere işkence ederek çeşitli suçlarla suçlayarak onların itibarını sarsmıştır. Philip vergi arttırmanın yeni yollarını bulma konusunda da başarılı olduğu kraliyet gelirleri 10 kat arttı. İngiltere'ye bakarsak Fransa'dan daha iyi bir şekilde konsolide olmuştu. Normandiya Dükü 1. William İngiltere'yi kuşattı ve tahtın tüm toprakların kendisine ait olduğunu iddia etti. Yeni kral toprakların beşte birinin kendi şahsi yönetiminde tuttu, geri kalanı ise sadık soylulara, manastırlara ve kiliselere dağıttı. Bu politika İngiltere'de her toprak sahibinin toprağını fief yani tımar olarak doğrudan ya da dolaylı kraldan aldığını garanti ediyordu. Böylece krala vassalı olarak sadakat yemini ediyorlardı. Norman aristokrasisinden yaklaşık 180 soylu toprağını doğrudan kraldan almıştı ve yüzlerce ikinci derece soylular bu birinci derece soyluların vassalları oldular. William, diğer kralların hayal ettiğini yaparak tüm lordların lordu olmuştu. William'ın soylular hiyerarşisi İngiltere'deki monarşinin doğasını değiştirdi. Norman krallara İngiltere üzerinde daha önce Anglo-Sakson krallarının sahip olduğundan çok daha fazla otorite sağladı. Kral II. Henry ise yargı sisteminde reform yaptı. Şerifleri kralın iradesini uygulamak üzere kullandı. Bu şerifler soyluların yargı yetkisini azaltmaya çalışarak herkese davasını kraliyet mahkemesine taşıma olanağı sağladı. Bir de gezici hakimler sistemi oluşturdu. Bu kişiler her idari bölgeye yılda dört defa ziyaret ederek önemli suçların yargılanmasını yapıyordu. Örneğin bir toprağın sahipliği konusunda bir anlaşmazlık çıktığında şerifler orada yaşayan yerel halktan 12 kişilik bir grup oluşturuyor. Bu kişiler ihtilafa düşenlerin iddialarıyla ilgili yemin ederek tanıklık ediyordu. Bu tanıklıklara göre hakim kararını veriyordu. Henry aynı zamanda papazlarla ilgili davaların da kraliyet mahkemelerinde görülmesini istedi. Buna şiddetle karşı çıkanlardan biri de Canterbury Başpiskoposu Thomas Becket'ti. Becket kilisenin seküler otoritelerin müdahalesinden bağımsız olması gerektiğini savunuyordu. Dört şövalye Canterbury Katedrali'nde Becket'i öldürünce halk ayağa kalktı ve bu Henry'nin kiliseyi kraliyet yargısına tabi kılma planını bozdu. Henry ile güçlenen kraliyet otoritesi Kral John zamanında zayıfladı. İngiliz baronları John'ın kaybettiği savaşlar için finansal destek istemesinden bıktı ve 1215 yılında John'u Magna Carta'yı imzalamaya mecbur bıraktı. Buna göre kral soylu sınıfının, şehirlerin ve ruhban sınıfının eskiden beri gelen feodal imtiyazlarına saygı duymaya kabul etti. Yaygın inanışın aksine Magna Carta'nın halka özgürlük getirmek ya da evrensel hakları garanti etmekle bir alakası yok. Bu anlaşma sadece küçük seçkin bir grubun imtiyazlarına yönelik. Sonraki krallar da bunu kabul etti. Magna Carta'dan sonra lordların lordu fikri de etkinliğini kaybetti. Kral 1. Edward dış savaşlarına para toplamak için İngiltere parlamentosunu çağırmaya başladı. İngiltere parlamentosu kıtadakilerden farklıydı. Genellikle avamın yani soylu unvanına sahip olmayan şehirlilerden ve zengin çiftçilerden oluşan bu kesim temsilcileri de bulunuyordu. Kral paraya ihtiyacı olduğu için bu grubu da çağırıyordu. Sonuç olarak diğer ortaçağ krallıklarının aksine nüfusun geniş bir kesimi parlamentoya katıldı.
Doğuda Kutsal Roma İmparatorluğu'na baktığımızda Almanya ve Kuzey İtalya'daki topraklarında bölünmeler oldu. Almanya'da çok çeşitlilik söz konusuydu ve güçlü dükler kendi topraklarında bağımsız hareket ediyordu. Sonuç olarak imparatorlar Almanya'yı doğrudan yönetemedi. Onun yerine vassal olarak gördükleri düklerden biat istediler. Bu feodal bağlar İngiltere ve Fransa'daki monarşi kurumlarına zayıf bir alternatifti. İmparatorun en önemli özelliği güçlü bir kişiliği olması ve isyanları önlemek için sürekli güç gösterisi yapmak istemesiydi. İmparatorluk hakimiyetindeki Kuzey İtalya'da ise imparator geniş vassallık bağlarına bile sahip değildi. Sadece imparatorluk unvanının verildiği hukuki haklara ve ordusunun gücüne güveniyordu. 1. Frederick Barbarossa'dan torunu 2. Frederick'in ölümüne kadarki süreçte imparatorluk istikrarlı bir dönem yaşadı. Sonrasında ise iç savaşlarla sarsıldı. İmparatorların destek alamaması ve yargı reformlarını sürdürememesi Fransa ve İngiltere'de meydana gelen merkeziyetçiliğin burada oluşmasını engelledi. İkinci Frederick'in ölümünden sonra halefleri İtalya ve Almanya'daki varlıklarını kaybetti. Geldik 3. bölümümüze. Kilise reformu ve papalığın yükselişi. Geç 11. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar olan dönem Roma Katolikliği tarihinde dini canlılığın en önemli dönemlerinden biri oldu. Bunu Haçlı seferleri, yeni dini tarikatların ortaya çıkması, önemli entelektüel faaliyetler ve Kuzey ve Doğu Avrupa'da mevcut politeist topluluklar üzerinde nihai zaferde görünmek mümkün. Ve bu dini canlılıkta bir grup papanın etkin liderliği de önemli rol oynamaktadır. Kilisede Avrupa'nın en merkezi idaresini kurdular ve papalığı önemli bir güç haline getirdiler. Amacı: Kilise piskoposları antik çağlarda seküler otoritelerin yürüttüğü idari sorumlulukların çoğunu üstlendiğinden kimi zaman ruhani misyonları zarar görüyordu. Çok fazla dünyevi meselelere dahil oluyorlardı. Ayrıca yüzyıllar boyunca varlıklı ve dindar kişiler kiliseye geniş araziler bağışlamış, bu da pek çok manastırı oldukça varlıklı yapmıştı. Bu kadar zenginlik bazılarını yolsuzluğa yöneltmişti. Bu konuda papalar da çok etkin rol oynayamadı. Reform dürtüsü pek çok açıdan kilisenin ve manastırların maddi başarısından kaynaklanıyordu. 11. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar papaların ahlaki reformu uygulamak için yavaş ama kararlı ilerleyişi Orta Çağ papalığının en kayda değer başarısıydı. Reform hareketi papalarla başlamadı. Manastırlardan çıktı. Keşişler kilisedeki yozlaşmayı temizlemenin en iyi yolunu bireylerin ahlakını geliştirmek olarak gördü. Eğer kadın ve erkekler ahlaki bir sorumluluk duygusuyla hareket ederlerse tüm kilise kurumu arındırılabilirdi. Kilisenin geri kalanına örnek olan keşişler ve rahibeler toplum için kendini geliştirme konusunda örnek oldu. Reform yanlısı manastırların en etkilisi 910'da Burgundy'de kurulan Cluny'ydi. Cluny, reform hareketini Avrupa'nın her yerinde 1500'den fazla Cluniac manastırda uyguladı. Cluny en başından itibaren istisnai sayılırdı. Aristokrat kurucusu manastırı Papa hediye olarak sunmuştu. Bu nedenle Papa, Cluny manastırının faaliyetlerini Roma'dan yönetti ve onu yerel siyasi baskılardan bağımsız tuttu. Roma bağlantısı Cluniac'ları papalığın kendisini reform etmesine katkı sağlayacak bir konuma koydu. İkinci olarak Cluny'yi yıllarca yöneten çeşitli başkeşişler Cluniac sistemindeki manastırların reform faaliyetlerini yakından izledi. Bunlardan bazıları çok yetenekli ve bilgili kimselerdi ve ahlaki duruşlarıyla Avrupa çapında öne sahipti. Üçüncü olarak Cluny, diğer manastırlara kıyasla keşişlerin hayatını çok daha yakından takip etmişti. Bu nedenle oradaki keşişler örnek dindarlar olmuştu. Cluniac'lar için ahlaki saflık maddi dünyanın tüm faydalarını tamamen reddedip kendini ruhani deneyimlere adamayı gerektiriyordu. Keşişlerin ilahiler ve dualar söyleyerek yaptığı ayin Cluniac saflığını sembolize ediyordu. Müziğin güzelliği ruhani deneyimi arttırıyordu. Bu çekici özellikleri nedeniyle Cluniac ayini Avrupa'nın en ücra yerine ulaştı. Cluny ve diğer reformlaştırılmış manastırların başarısı reform fikirlerinin ve keşişlerin izole hayatından kilisenin geri kalan kısmına yayılması için temel oluşturdu. Reform için ilk adaylar mahalle papazları ve piskoposlar oldu. Seküler papazlar olarak bilinen bu grup seküler dünyada yaşıyordu ve manastırda kurallara göre yaşayan din adamlarından farklıydılar. Seküler ruhban sınıfının hayatı sıradan insanlarınkinden çok farklı değildi. Bekar keşişlerin aksine çoğu rahibin metresleri vardı ya da evliydiler ve kilise mülkünü çocuklarına bırakmaya çalışıyorlardı. Papazların evlenmesine izin veren Ortodoks kilisesinin aksine Katolik kilisesi evli rahipleri yasakladı fakat Cluniac reforma kadar bu yasaklar pek etkili olmadı. Cluniac reform, ideal rahibin bekar ve saf olmasına vurgu yapıyordu. 11. yüzyıl boyunca piskoposlar, kilise konsilleri ve reformcu papalar ruhban sınıfının bekaretine vurgu yapmaya başladı.
Rahiplerle ilgili reform hareketi aynı zamanda Simony ve Lay Investiture gibi yolsuz uygulamaları ortadan kaldırmaya çalıştı. Simony, kilise hiyerarşisindeki makamları satın almak veya satmak demekti. Lay Investiture ise aristokratlar, krallar veya imparatorların din adamlarını pozisyonlara ataması demek. Bu uygulamayla güçlü lordlar ruhban sınıfını kontrol ediyordu ve kilise malını gasp ediyordu. Kiliseyi koruma karşılığında bu kişiler kilisedeki idari görevlere ve makamlara kendi adaylarını rahip ya da piskopos olarak atamaya çalışıyordu. Reformcular kilise üzerinde her türlü seküler otoriteyi, bu yerel lord olabilir ya da imparatorun kendisi olabilir fark etmez, günah olarak gördü. Bu ihtilafın sonucunda 11. yüzyılın en zorlu meselesi dünyevi ve ruhani otoriteler arasında sınırları çizmek oldu. Papa monark olunca dini reform kilise içinde birliği gerektiriyordu. Orta Çağ'da Roma Katolikliği kendini iki şekilde tanımladı. Kilise dini törenler konusunda uyum sağlamaya çalıştı. Özellikle dini ayinlerde dualar ve ilahiler Latince söyleniyordu. Bunlarda uyum demek hem Portekiz'deki Katoliğin hem Polonya'daki Katoliğin ayini aynı şekilde dinleyebilmesi demekti. İbadetteki birlik, dil ve etnik kimliğin üstünde kültürel bir birlik yaratmıştı. Bir Katoliği tanımlayan şey Papa'ya itaat etmesiydi. 11. yüzyılın başında papaların görevi kendilerine itaat iddiasını gerçekleştirmekti. Yani papalığı dini bir monarşiye dönüştürmek. Roma'daki reformcular arasında Hildebrand bulunuyordu. Bu kişi kilise tarihinin en ilginç figürüydü. Hayranları tarafından aziz olarak görülüyordu. Diğerleri ise onu çıkarcı, hırslı orospu evladı olarak görüyordu. 1055'ten 1073'e kadar 4 papanın görev süresinde Hildebrand tahtın arkasındaki güç oldu ve ibadette birliği sağlamaya yönelik reformların uygulamasında ve papa seçimleriyle ilgili kuralların koyulmasında etkin rol oynadı. 1073'te kardinaller Hildebrand'ı papa seçti ve 7. Gregory ismini aldı. Gregory'nin önemi kilisenin içeriden reformuna liderlik etmesiydi. Her yıl Roma'da bir kilise konsülü düzenledi ve Simoni'ye ve evli papazlara karşı emirler yayınladı. Gregory yerel bölgelerdeki piskoposlara elçiler ve temsilciler göndererek kilise üzerindeki otoriteyi merkezileştirdi. Papa'nın otoritesinin tüm diğer otoritelerden üstün olduğunu iddia ederek kiliseyi her türlü dış etki ve etkenden bağımsız kılmaya çalıştı. Gregory'nin papalığın üstünlüğü teorisi onu Alman İmparator 4. Henry ile karşı karşıya getirdi. 8. ve 9. yüzyıllarda zayıf papalar dini görevlere uygun adaylar ataması konusunda Karolenj krallarına ve imparatorlarına bağlıydı. Burada güç ve otoritenin yanı sıra söz konusu kiliseye ait mülklerden gelen büyük gelirlerdi. Bunu koruyacak tek güç imparatordu. 11. yüzyılda 7. Gregory ve diğer reformcu papalar bu mülkün kontrolünü geri almaya çalıştı. Piskoposluk görevini kendi belirlediği adayı atayamadıktan sonra kilise reformunun bir işe yaramayacağını düşündü. Gregory Milan piskoposunun atanmasıyla ilgili İmparatorla pazarlık yapmaya kalkışınca Henry buna karşı çıktı. Hatta Gregory'nin papalık görevinden istifa etmesini emretti. Gregory bunu reddetti. Bu olaya Investiture ihtilafı denir. Gregory Henry'ye sen mi beni alırsın? Senin ananı sikerim. Ben seni alıyorum. Siktir ol git diyerek afaroz etti. Afaroz günahkarların dini ayinlere katılmasını ve etrafıyla sosyal ilişkiye girmesini yasaklıyordu. Bir nevi diyordu ki bu orospu evladı koronavirüstü. Bu kişilerle görüşen kişiler de afaroz ediliyordu. Bu anlamda afaroz sosyal ölüm gibiydi. Henry'nin arkadaşları onu bırakmaya başladı. Almanya'da isyan çıktı ve en güçlü Alman lordlar yeni bir imparator seçmek için toplandı. 1077'de Papa Gregory Alman lordlarla görüşmek için yola çıktı. Alplere vardığında İmparator Henry'nin İtalya'ya yola çıktığını haber aldı. Gregory Henry'nin saldıracağını düşünerek geri çekildi fakat Henry sürpriz bir hareketle gelerek Gregory'ye yalvardı. Yarrağını yaladı. Gregory Henry'yi affetti. Gregory ve Henry'nin ölümlerinden sonra bile Investiture ihtilafı devam etti. 1122'de imzalanan Worms Antlaşması'yla imparatora din adamlarını aday gösterme hakkı verildi fakat bunu papalığın rızasıyla yapabilecekti. 7. Gregory'nin papalığın tüm krallar ve imparatorlardan üstünlüğü vizyonu devam etti. İptali Koç.
12. ve 13. yüzyıllarda papaların en önemli başarısı kilise kanunu yani Canon Law hazırlamak oldu. Ruhban sınıfıyla, kilise mülkleriyle ve kiliseye bağışlarla ilgili her türlü davayı içeren kilise kanununu aynı zamanda halk için önemli meselelere de yer verdi. Evliliğin iptali, gayrimeşru çocukların meşru yapılması, çok eşliliğin soruşturulması, dulların ve yetimlerin korunması ve miras meselelerinin çözülmesi gibi. Bu davaların çoğu piskoposların mahkemesinde görülüyordu ama onların kararları papa ve kardinallerden oluşan konseye temyize götürülebiliyordu. Bu konsey kanunlar konusunda bir takım istisnalar yapıp aflar verebiliyordu. Örneğin krallar ya da aristokratlar akraba evliliği yapmak isterse, boşanmak isterse ya da bir vasiyeti iptal etmek isterse halk için bir önemi yok. Papa aynı zamanda Curia adı verilen kilisenin idari bürokrasisine de başkanlık ediyordu. Kurya'daki ya da işte Kurya'daki kardinaller papalık yönetimindeki temsilci olarak görev yapıyor, yabancı prenslere ve şehirlere elçi olarak gönderiliyordu. Kiliseye çok önemli miktarda gelir aktığı için Kurya banka gibi hizmet ediyordu. Roma Batı'nın finansal merkezi oldu. Hukuki, idari ve finansal otoritesinin yanı sıra papalığın isyankarlara karşı iki güçlü ruhani silahı vardı. Birincisi büyüde iyiydiler. Günahından dolayı tövbe etmeyi reddeden her Hristiyan aforoz edilebilirdi. İmparator 4. Henry'de olduğu gibi. İkinci silahsa yasaklama. Yani bir bölgenin kralı papaya karşı geldiyse o bölgede dini törenler askıya alınır. O kralın anası sikilirdi. Böyle bir yasakta kiliseler kapılarını kapatır, çocukların sikini sünnet edemezlerdi. Cenazeleri kaldıramazlardı. Bu yüzden inançlı kesim korkardı, panik olurdu. Protestolara sebep olabilecek bu yasak, Papayla arası bozuk olan bir monarkın siyasi destek kaydetmesi için etkili bir yaraktı. Dun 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 dun. Orta Çağ papalığının zirvesi. Papa gibi papa, baba gibi baba dedikleri 3. Innocent. Innocent Minecraft'ta Katil Kim oyununda sürekli böyle masum yazar, yani masum demektir. Böyle ne katilsinizdir ne dedektifsinizdir. Ölmeyi beklenen bir mahlukatsınızdır. Orta Çağ papalarından en yeteneklisi 3. Innocent'ti. Ona göre papa tüm dünyanın lideriydi. Kralların seküler alanda yönetme hakkını tanıyordu ama kendi görevinin günahı önlemek ve cezalandırmak olduğunu düşündüğü için bu görev ona kralların ve prenslerin işlerine müdahale hakkı veriyordu. Innocent'in ilk görevi papalığa güçlü bir teritoryal destek sağlamaktı. Ne demek? Biliyorsam orospu çocuğu. Bir yerde duymuşumdur. Böylece papalar, krallar ve prenslerle aynı özgürlükte hareket edebilirdi. Tarihçiler Innocent'i papalık devletinin kurucusu olarak kabul eder. Orta İtalya'da 1870'e kadar sürecek bugün Vatikan şehri olarak bilinen yerde bağımsız bir devlet kurmuştu. Innocent'in ikinci amacı Haçlı hayalini canlı tutmaktı. Kudüs yerine Konstantinopolis'in fethiyle sonuçlanan 4. Haçlı Seferi'ni düzenledi. Hristiyan Avrupa'da sapkınlıkları ortadan kaldırmak için de Haçlı Seferi düzenleyerek Haçlı kavramının tanımını genişletti. Innocent özellikle Güney Avrupa'da şehirlerde giderek yayılan yeni sapkınlıklar konusunda endişeliydi. Katarlar ve Waldesianlar olarak bilinen Hristiyan heretiklere karşı Haçlı seferleri başlatarak Innocent din birliğini sağlamak adına askeri metotların kullanılmasına yetki verdi. Üçüncü hedefi ise artık murder ya da dedektif olmaktı. Siyasi meselelerde papalığın otoritesini öne sürmekti. Mesela İmparator II. Frederick'in seçilmesini sağladı. Fransa Kralı II. Philip'i istemediği için parasını dönmeye zorlamak için onu aforoz etti. Innocent ayrıca Kral John'ın krallığın papalığa devretmesi ve onu fief olarak papadan alması, yani İngiltere kralını papanın vassalı yapmaya zorlamak için İngiltere'ye yasaklama, interdict uyguladı.
Her türlü yolu kullanarak Aragon, Bulgar, Danimarka, Macar, Polonya, Portekiz, Ronaldo krallarını Papa'nın vassalları yaptı. Feodal vassallık hukukunu kullanarak Innocent papalığı evrensel bir Hristiyan monarşisine dönüştürdü. Innocent'in dördüncü ve son başarısı ise dini törenlerin ritüellerini sistemleştirmek ve inancın dogmalarını tanımlamak. Bu görev 1215'te Roma'da düzenlenen 4. Lateran Konsili ile gerçekleşti. 400'den fazla piskoposun, 800 başrahibin ve Katolik Avrupa'daki monarkların temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşen konsilde Hristiyan hayatının merkezine konulan dini ayinlerin kutlanmasına dair kararlar alındı. Bunlar içinde ruhban sınıfının eğitilmesi, niteliklerinin tanımlanması ve piskopos seçimlerinin yönetilmesi vardı. Konsey heretik inanışları kınadı ve yeni bir haçlı çağrısında bulundu. Katolik'teki ayinlerin birliği hedefine ulaşmak için önemli adımlar attı. Innocent, kilise için en iyi isteyen akıllı bir adamdı. Kaotik bir dönemde Katolik dünyasının birliğini sağladı. Güzel, güzel, güzel şey. Kelimeyi arıyorum. Replik değil. Kafiye. Kaotik dönemde Katolik dünyasının birliğini sağlayan adam Innocent'tir. Öte yandan politikaları daha az yetenekli haleflerinin elinde pek başarılı olamadı. Yaptıkları hatalar Papa'nın ruhani misyonunu zedeledi. Innocent'in halefleri papalık devletini savunmanın ötesine geçerek tüm İtalya'da papaları destekleyen Guelfler ve onlara karşı olan Gibelinler arasında bir kanlı iç savaşa sebep oldu. Papa'nın herkesten üstün bir monark olarak konumu özellikle 8. Boniface döneminde sarsıldı. Mutlak otorite iddiaları, kibri ve beceriksizliği Innocent'in başarılarını boşa çıkardı. Boşuna mı anlattık seni başarılı diye? E orospu çocuğu. Yok kardeşim, ben başarılıydım ama bunlar böyle yazmış da bana söylüyor piç. Boniface 1302'de seküler yöneticiler üzerinde papalığın üstünlüğü iddiasını ilan etti. Unam Sanctam adı verilen papalık emrine göre yaşayan her canlının kurtuluşu için papaya tabi olması gerekiyordu. Bu ifadenin arkasında Fransa Kralı 4. Philip ile yaşanan tartışma vardı. 4. Philip Fransız bir piskoposu hainlik nedeniyle yargılamak istemişti. Papa da buna karşı çıktı. Fakat papalığın ahlaki otoritesinin sarsılması nedeniyle papanın tutumu çok dikkate alınmadı. Tartışmanın ateşiyle Kral Philip de soyundu. Papa Boniface'i sapkınlıkla suçladı ve papayı yakalamak üzere adamlarını gönderdi. Kısa süre sonra Boniface öldü ve böylece papalık da sona erdi. Burayı gelin sonra ele alalım. Dini sapkınlar, Tatarlar ve Valdesinyanlar. Kötü telaffuz ediyorsun, zorlama. Bir de ıkınma. İnancı savunmak için kilise 13. yüzyılın ilk yarısında piskoposlara ve diğer din adamlarına sapkınlık durumları söz konusu olduğunda veya bir şeyin heretik görüldüğü durumlarda engizisyonları yürütme yetkisi verdi. 13 ve 14. yüzyılın başlarında engizisyonlar ve sistematik zulümlerin hedefinde Katarlar ve Waldensiyanlar vardı. Başlarda bu gruplar Katolik komşularıyla barış içinde yaşıyordu ve pek çok ortak inancı paylaşıyordu. Katar kelimesi Yunanca saflık anlamına geliyordu. Katarlar özellikle Kuzey İtalya ve Güney Fransa'da etkindi. Fransız kasabası Albi'de ağırlıklı olarak bulunan Katar, ıkınma, ıkınma. Katarlar Albigensiyanlar olarak da biliniyordu. Tanrı'nın dünyayı yarattığına inanan Katolik doktrinlerine karşı çıkıyorlardı çünkü onlara göre şeytani bir güç tüm maddeyi yaratmıştı. İşte o geliyor. Lucifer. Kendilerini arındırmak için Perfects yani mükemmeller olarak bilinen bir grup vücutlarını yozlaşmış madde olarak görmüş ve reddetmişlerdi. Evliliği ve üremeyi reddettiler ve hatta daha da aşırıya giderek kendilerini aç bırakıyorlar. Ya yalan amına koyayım. Kesin bunların hepsi çok çirkin, çok çirkin olduklarından da evlenemiyorlar. Muhtemelen erotik sorunlar yaşadıklarından da hiçbir şekilde çocukları olamıyor.
Bu arındırılmış mükemmeller sözde daha dünyevi olan Katolik ruhban sınıfına tezat teşkil ediyordu. Çoğu için Katarizm ki ıkın ıkın kilisenin varlığına ve gücüne karşı bir protesto biçimiydi. 1150'lere kadar Katar kendi kilisesinde, kendi kiliseleri olan, ayinler düzenleyen, hatta kendi piskoposlarını seçen bir topluluk olmuştu. Papa 3. Innocent onlara karşı Haçlı Seferi düzenleyene kadar Güney Fransa'da özgürce yaşadılar. Waldensianlarsa Peter Waldo'nun takipçileriydi. Waldo Fransa'da Lyons'ta bir tüccardı. Tıpkı Basilili Frankis gibi her şeyi bırakıp fakirlik yemini etti. İsa'nın hayatını taklit etmek isteyen ve bazı basit bir saflık için yaşamak isteyen Waldensianlar vaazlar verdi. Latince bilmeyen halk kutsal metinleri anlayabilsin diye İncil'i kendi dillerine çevirdiler. İsa'nın hayatını taklit ediyormuş. Fakirlikle taklit etme, git kendini çardağa gerdir ulan oros. İlk başta Waldensianlar Fransiskenlere benzer görünüyordu. Fakat Fransiskenler gibi vaaz vermek için resmi izin alamayınca kilise otoriteleri tarafından heretik ilan edildiler. Buna tepki olarak Waldensianlar Güney Fransa, Almanya'dan Ren Nehri civarı ve Kuzey İtalya'ya yayılacak alternatif bir kilise yarattılar. Katarlar ve Waldensiyalardan sert eleştirilerin hedefinde olan Katolik otoriteler onlara karşı daha da düşmanca bir tutum benimsedi. Heretikler için ihanet suçu için uygulanan cezalara eş cezalar uygulanmasını istediler. Papa 3. Innocent 1208'de Güney Fransa'da heretiklere karşı başlatılan ilk Haçlı Seferi olan Albigensian Haçlı Seferi'ni düzenledi. Fransa Kralı da bu sefere destek verdi. Bunu otoritesinin zayıf olduğu Fransa'nın bu bölgesinde kraliyetin gücünü pekiştirme aracı olarak gördü. Geriye kalan Katarları ve Valdesianları yok etmek için pek çok kral ve papa engizisyonlar başlattı. 13. yüzyılın ortalarına gelindiğinde Katolik otoriteler ya Katarları Kırgızlara kırdı, <laughs> Katoliklere dönüştürmüş ya da yok etmişti. Engizisyonlar da Waldensianları tamamen ortadan kaldırdı.